Bu adama güvenip yaya kalmayın. Balonist Selçuk Geçer yine doların ateşini yaktı. Daha önce, dolar otuz Türk lirası hatta elli Türk lirası bile olabilir diyerek muhaliflere evlerini arabalarını sattıran ve parayı dolara bastırtan sözde ekonomist Selçuk Geçer, doların on sekiz Türk lirası altına inmesiyle rezil olmuştu. Geçer, bu kez Rusya, Ukrayna savaşını fırsat bilerek dolar fırlayacak edebiyatı yaptı. Ekonomist diye geçinen ve dolar otuz Türk lirası hatta elli Türk lirası bile olabilir diyerek kendi mahallesindekileri dolar almaya teşvik eden Selçuk Geçer, doların on sekizden aşağı inmesiyle rezil olurken, ona güvenip evini arabasını satarak dolar alanlar ise yaya kaldı. Ne olacak bizim halimiz diye kara kara düşünüp felaket haberleri bekleyen muhalifleri gazlamaya devam eden Geçer, yaşananlardan utanmayıp yine dolar fırlayacak algılarına başladı. Selçuk Geçer, YouTube kanalında Ukrayna'daki savaşa ilişkin değerlendirmelerde bulunarak, dolar için sözde tahminini açıkladı. Ukrayna-Rusya arasındaki krizin derinleşmesi halinde Türkiye'de, enflasyonun, akaryakıt ve döviz fiyatlarının yükseleceğini savunan Geçer, doların krizin boyutlarına göre yükseleceğini söyledi. on dört lira hattının kırılmasının on beş lirayı tetikleyeceğini ileri süren Geçer, dolar kurunun on altı, on yedi ve on sekiz bulacağını iddia ederek her zamanki algı operasyonuna devam etti. Doların on sekiz liraya çıkacağı takdirde düşmeyeceğini de savunan Geçer, hatta on sekiz lirayı da aşabilir, dedi. Geçer, AK Parti'nin cari açığı ve ödemeler dengesindeki sözde problemleri turist gelirleri ile kapatmayı planladığını ifade ederek, turizmden otuz milyar dolar beklendiğini ancak bu planın bozulduğunu iddia etti. Geçer, Ukrayna krizi turizmi ciddi biçimde etkileyecek. Ukrayna ve Rusya'dan turist akını keskin şekilde azalacak. Bu ülkelerden yedi milyon turist geliyordu. Bu da on beş milyar dolar para demekti. Avrupa ülkelerinde de iptaller olabilir, bu da azalmalara neden olabilir. Yani neredeyse otuz milyar dolarlık beklenti yerine sadece yedi milyar dolar gibi bir para gelecek ifadelerini kullandı. Geçer, bu durumun da kur şokuna neden olabileceğini vurguladı. Videonun devamında ünlü ekonomist tarafından doların dokuz Türk Lirası ye düşeceğini belirten Evren Devrim Zelyut tarafından önemli açıklamalar mevcuttur. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyiniz, önemli bilgileri öğreneceksiniz. Türkiye'yi ilgilendiren altı önemli etken. Rusya-Ukrayna krizinde Türkiye'yi ilgilendiren altı önemli etken olduğuna dikkat çeken ekonomist Selçuk Geçer, doğalgaz meselesi, döviz meselesi, turizm meselesi, buğday ve tarım meselesi, petrol meselesi, kur korumalı mevduat meselesi, dedi.
Dolar haddin tekrar on dört ü kırmasının ardından on sekiz Türk lirası yolculuğu başlayacağı tahmininde bulunan ekonomist Selçuk Geçer, şunları söyledi: dövizi tutabilmek adına kamu bankaları üzerinden bir milyar dolara yakın harcama yapıldı. Dolara müdahaleler devam ederse korkunç bir enflasyona neden olur. Öte yandan turizmin Ukrayna-Rusya savaşı nedeniyle etkileneceğine ve buğday alımlarının da zora gireceğine dikkat çeken Geçer, faiz ortamı çok yüksek. Dolar kurunun on dört ü kırmasının ardından on sekiz Türk lirası yolculuğuna başladık, görüşünü savundu. Rusya-Ukrayna savaşı devam ederken Selçuk Geçer'den dolar tahmini. Tüm dünyanın gözü, kulağı Rusya-Ukrayna savaşına çevrilmiş durumda. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, dolar, Türk lirası kuruna ilişkin dikkat çeken tahminlerde bulundu. Tüm dünyanın gözü, kulağı Rusya-Ukrayna savaşına çevrilmiş durumda. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, dolar, Türk lirası kuruna ilişkin dikkat çeken tahminlerde bulundu. Ukrayna, Rusya arasında yaşanan kriz derinleşirken dolar kuru on dört lirayı aşarak güncel olarak on dört virgül on yedi seviyesini gördü. Ekonomist Selçuk Geçer, sosyal medya hesabından yayınladığı videoda, dolar Türkiye'de ne kadar olur, sorusuna cevap verdi. Selçuk Geçer, on dört T L'yi aşan dolar kuruna ilişkin, on sekiz Türk lirası yolculuğuna başladık, tahmininde bulundu. Dolar Türkiye'de ne kadar olur? Sorusunu Selçuk Geçer yanıtladı. Fed'in faiz kararı ve Rusya-Ukrayna krizinde yaşanacak gelişmelerin dolar kurunu etkileyeceğine dikkat çeken ekonomist Selçuk Geçer, Fed'in faiz arttırıp arttırmaması bizim için çok önemli. Faiz arttırımı bizim piyasalarımızı yakından ilgilendiriyor. Rusya-Ukrayna krizi bizi daha fazla ilgilendiriyor. Bizim dengelerimizi daha da bozacak konulardan birisi ifadelerini kullandı. Selçuk Geçer sıraladı, işte Türkiye'yi ilgilendiren altı önemli etken. Rusya-Ukrayna krizinde Türkiye'yi ilgilendiren altı önemli etken olduğuna dikkat çeken ekonomist Selçuk Geçer, doğalgaz meselesi, döviz meselesi, turizm meselesi, buğday ve tarım meselesi, petrol meselesi, kur korumalı mevduat meselesi, dedi. Dolar haddin tekrar on dört ü kırmasının ardından on sekiz Türk lirası yolculuğu başlayacağı tahmininde bulunan ekonomist Selçuk Geçer, şunları söyledi: dövizi tutabilmek adına kamu bankaları üzerinden bir milyar dolara yakın harcama yapıldı. Dolara müdahaleler devam ederse korkunç bir enflasyona neden olur. Öte yandan turizmin Ukrayna-Rusya savaşı nedeniyle etkileneceğine ve buğday alımlarının da zora gireceğine dikkat çeken Geçer, faiz ortamı çok yüksek. Dolar kurunun on dört ü kırmasının ardından on sekiz Türk lirası yolculuğuna başladık, görüşünü savundu.
Ünlü ekonomistten korkutan uyarı, hazır olun, dolar oyunu çöküyor. Ekonomist Remzi Özdemir, Rusya-Ukrayna krizinin ardından alev alan dolar, euro ve altın ile ilgili korkutan açıklamalarda bulundu. Rusya-Ukrayna krizinin ardından dolar ve altın resmen durdurulamıyor. Dolar hızla yükselirken en çok altın yükseliş kazandı. Peki dolar ne olacak? Altın ne kadar yükselecek? Ekonomi yazarı Remzi Özdemir, Yeni Çağ YouTube kanalında gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Remzi Özdemir, Ukrayna krizine ve yaşanan küresel gelişmelere dikkat çekti. Türkiye krize hazırlanmadı. Özdemir, iktidarın tüm uyarılara rağmen Ukrayna krizi ile ilgili tedbir almadığını belirtti. Krizin Rusya ve Ukrayna arasında yaşanmasına rağmen Türkiye ekonomisinin ciddi bir zarar gördüğünü, Türk lirasının Rus rublesinden daha fazla değer kaybettiğini belirtti. Hatta Türk lirasının yüzde beş değer kaybıyla dünyada en fazla değer kaybettiğinin altını çizdi. Savaşın ekonomik boyutu ayrı olacak. Özdemir, savaşın bir an önce durmayacağı takdirde akaryakıt, benzin fiyatlarına ciddi zamma neden olacağını ifade etti. Enflasyonun da ciddi surette yükseleceğine dikkat çekti. Dolar satma oyunundan vazgeçmeli. Özdemir, Merkez Bankası'nın arka kapıdan dolar satarak dolar kurunu tutma oyunundan vazgeçmesi gerektiğini dile getirdi. Acil daha yapıcı kararların alınması gerektiğini belirtti. Zaten rezervlerin tükendiği için bu oyunun daha fazla tutmayacağını vurguladı, bir kez daha yapıcı eylemler yapılması gerektiği vurgusu yaptı. Elimizden geldiği kadar sizlerle kaliteli videolarımızı paylaşıyoruz. İzlediğiniz bu videonun ve kanalımızdaki diğer videoların size bir faydası olduğunu düşünüyorsanız, videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim, saygılarımla.